Evet değerli arkadaşlar, bugüne kadar sizinle yaptığım görsel olarak en keyifli videoyu sizlere bugün sunuyorum. Neye bakacağız? Formula 1 tarihinin en muazzam manevrasına bakacağız. Delinin bir tanesi Formula 1 tarihinin en delisine efsane bir hareket çekecek. Nelson Piquet'in Ayrton Senna'yı geçişini burada beraberce inceleyeceğiz. Olay 1986 Macaristan Grand Prix'sinde oluyor. Şimdi pistte yapılan ilk yarış, Macaristan'da ilk defa yarış yapılmakta. Yani öyle pilotların geçtiğimiz yıllardan çok fazla tanıdığı, lastik testi falan yaparken iyice alıştığı bir pist de değil ve öyle bir yerde yapıyor Nelson Piquet bu hareketi ve bu hareketi Ayrton Senna'ya yapıyor. Burada Ayrton Senna geçilen taraf. Çok kısa sıralama turları sonucundaki duruma bakalım. Bakınız, ilk 5 efsane isimlerle dolu. Pole position birinci sıradan Ayrton Senna başlıyor. İkinci sırada bir başka Brezilyalı Nelson Piquet. Farklı takımlarda yarışıyorlar. Üçüncü sırada Alain Prost var. Dördüncü sırada yine bir şampiyon Nigel Mansell. Beşinci sırada yine bir şampiyon Keke Rosberg. Rosberg de tabii daha sonra Formula 1 şampiyon olacak Nico Rosberg'in babası. Muazzam bir ekip var ortada. Şimdi arabalar da bakın o dönemde bu şekilde. Yani arabaların iptidailiğine bakar mısınız? Bu Piquet'in arabası, bu da Senna'nın arabası. Yani arabanın her açıdan ne kadar primitif göründüğüne bakın. Bir de Allah aşkına Piquet'in aracındaki kanada bakın. Bu kanadı vallahi elinizden iş geliyorsa birkaç tane alüminyum plaka alıp evde yapabilirsiniz. Ön kanadı da arka kanadı da vallahi evinizde inşa edebilirsiniz. Ama tabii araçlar böyle daha primitif olduğundan dolayı pilotluk yeteneği çok daha ön planda. Şimdi burada tam olarak neye bakacağız? Nelson Piquet start finish düzlüğünde bir süre Senna'yı takip ediyor. Senna'nın arkasındaki hava boşluğunda biraz hız kazandıktan sonra dışarı atak yapıyor. Çünkü yarışın daha önceki aşamalarında içten birkaç atak yapmış, başarılı olamamış. Dışarıdan atak yapıyor. Çok geç fren yapıyor. Son ana kadar ayağını frende tutmasına ve mümkün olduğu kadar aracı yavaşlatmasına rağmen araç yine de istediği kadar yavaşlamıyor ve viraja girdiğinde araç kaymaya başlıyor. Ama o kaymayı kontrol ede ede ve bugün drift şampiyonalarını aratmayacak. Bugün ancak böyle drift yarışmalarında gördüğümüz bir kayışla, driftle Ayrton Senna'nın önünde kalmayı başarıyor ve yarışı birinci sırada bitiriyor. Senna yarışı ikinci bitiriyor. Buyurun şimdi yakından bir bakalım bu harekete.
If he makes contact or allows Senna to make contact with him. Senna, you see, moving to the right, making it hard. And Nelson's got round the outside of it. Oh! Big slide from Nelson and nearly contact.
Böyle nefis bir harekete bir daha bakmak lazım ama bir daha bir bakalım.
If he makes contact or allows Senna to make contact with him. Senna, you see, moving to the right, Making it hard. And Nelson's got round the outside of it. Oh! Big slide.
Of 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 of. Bir de yalnız tabii şunu ekleyelim. O zaman bütün bunlar daha da etkileyici bir hale geliyor. Şimdi bu hareket olurken Nelson Piquet'in çekilmiş bir onboard'u yok. Ama büyük ihtimalle daha drift hareketi tam bitmeden önce bir elini direksiyondan çekmiş olmalı, çekmek zorunda kalmış olmalı. Çünkü bu araçlar manuel vitesli. Manuel vitesli bu araçlarda bir aşamada, yani virajdan düzlüğe geçmeden önceki bir aşamada vites de değiştirmeniz lazım. Ve az sonra size Ayrton Senna'nın bir tane onboard'unu göstereceğim. Orada Ayrton Senna'nın 300 km ile giderken fren yaptığını, bu frenin son aşamasında aracın kaydığını ama bu kayış süreci içerisinde bir eli vites kutusunda, vites topuzunda olduğu için bütün kayışı tek bir eliyle hem de sol eliyle kontrol ettiğini göreceksiniz. Bakın ona beraber bakalım. Büyük ihtimalle Piquet de buna çok benzer bir hareket yaptı. Bakınız. Of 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 of. Bir daha bunu izlemekte fayda var yalnız. Muazzam. Gerçekten muazzam. İşte boşuna değil bu adamlar işte bu yüzden baktığınızda bir efsane ve günümüz Formula 1 pilotlarının o araçlara alışmadığı için yani bu Senna'ların işte Mansell'ların yaptığı hareketleri yapması mümkün değil. Ama tabii bir o kadar önemlisi günümüz Formula 1 araçlarıyla böyle bir drift yapmak fiziken mümkün değil. Bu videoyu daha da uzatmadan burada tadında bırakalım. İlgi duyarsanız bir sonraki videoda neden günümüz Formula 1 araçları bunu yapamıyor ona detaylı olarak eğiliriz. Çok teşekkürler, kendinize iyi bakın.